Son zamanlarda Almanya'ya gelmek isteyen birçok kişinin aklında mavi kart nedir sorusu var. Mavi kart aslında Almanya'ya nitelikli işçilerin gelebilmesi için Almanya hükümetinin sunmuş olduğu özel bir vize türüdür. Bu vize türünün birçok avantajı bulunmaktadır. Bu avantajları yakalayabilmek için bazı gereksinimleri de yerine getirmemiz tabii ki de gerekmektedir. Bu videomuzda sırasıyla bu vize türünün avantajları nelerdir? Daha sonrasında hangi gereksinimleri yerine getirmeniz gerekmektedir? Ve devamında aile üyeleriniz de bu vizeyle Almanya'ya gelebilir mi? Bu soruları cevaplıyor olacağım. Öncelikle bu mavi kart e, vizesinin avantajı nedir? Mavi kart vizesinin avantajı Almanya'ya gelmek isteyen nitelikli işçilerin göç sürecini çok hızlandırmaktadır. Normalde diğer vize türlerinde, yani on sekiz A nitelikli işçi vizesi, meslek lisesi veya meslek eğitimi yoluyla gelen kişilerin aldığı vize türü. on sekiz B yine akademik geçmişi olan, yani üniversite mezunu olan kişilerin, nitelikli işçilerin gelebilmesini sağlayan yol. Bunlardan ayıran ana özellik şudur. Kişinin herhangi bir denklik süreciyle uğraşmasına gerek kalmamaktadır. İkincisi, aile üyelerini hızlıca Almanya'ya getirebilmektedir. Onların yerine getirmesi gereken şartlar da en minimuma indirilmiştir. Bu şartları sırasıyla size sayabilirim. Mavi kartı yerine getirmek için nelere, hangi özelliklere sahip olmanız gerekmektedir. Birincisi, iki yıllık veya dört yıllık bir üniversiteden mezun olmanız gerekmektedir. Veya meslek lisesi mezunu olup Türkiye'de meslek lisesi eğitimini liselerden aldıktan sonra Almanya'da denklik sürecini tamamlamanız gerekmektedir. İkinci şartımız ise Almanya hükümetinin güncel rakamlarla öngördüğü maaş limitlerinde kendi alanınızda bir iş sözleşmesi yapmanız gerekmektedir. Şu an için güncel limit kırk sekiz bin euro civarında brüt yıllık bir maaş almanız gerekmektedir. Tabii bu şartları yerine getirdiniz. Almanya'ya gelirken ne kadarlık bir vize alacaksınız? Almanya'ya geldikten sonra ne kadarlık bir oturum süreniz olacak? Bu soru da bize çok fazla sorulmakta. Öncelikle Türkiye'deki konsolosluklar e, nitelikli işçi, yani mavi kart vizesini alacak kişiye bir yıllık bir vize sağlamaktadır. Aynı şekilde eşi ve çocuklarına da bir yıllık bir vize sağlamaktadır. Bu D tipi vize olarak geçmektedir. Kişi Almanya'ya geldikten sonra ailesiyle beraber bağlı olduğu göç idaresine giderek hem adres kaydını gerçekleştirebilir, devamında oturum başvurusu gerçekleştirebilmektedir. Oturum başvuruları da kişilerin aldıkları iş sözleşmelerinin sürelerine göre değişiklik göstermektedir. Eğer sizin iş sözleşmeniz süresiz bir sözleşme ise göç idaresi size dört yıla kadar oturum verebilmektedir. Aile üyeleriniz de aynı şekilde bu imkandan yararlanabilmektedir. Almanya'ya geldim, dört yıllık oturumumu aldım, işime devam ediyorum. Ama işimle ilgili problemler yaşıyorum. Ben nitelikli bir işçiyim. Farklı bir iş yerine geçmek istiyorum. Şu anki işverene bağlı çalışmak zorunda mıyım belli süre?
Tabii ki de hayır arkadaşlar. Mavi kartla Almanya'ya geldikten sonra mavi kartla geldiğiniz şirkete bağlı değilsiniz arkadaşlar. İş değiştirmenin önü tamamen açıktır. Almanya'ya mavi kartla geldikten sonra bana sağladığı diğer avantajlar nelerdir diye birçok kişi soruyor. Kalıcı oturum alma süresini büyük bir ölçüde etkilemektedir arkadaşlar. Normalde Almanya'da nitelikli işçilerin kalıcı oturum alma süresi otuz altı aydır. Yani otuz altı ay sizin sağlık sigortanızın bir işveren tarafından yatırılmış olması ve B bir Almanca bilmeniz gerekmektedir. Ancak mavi kartlı kişilere tanınan bir avantaj olarak yirmi bir ayda siz kalıcı oturum alabilmektesiniz ve bu büyük bir avantaj arkadaşlar. Bize çok soru geliyor bu konuyla ilgili. Meslek lisesi mezunları da mavi kart alabilir mi? Mavi kart alabilirler. Son düzenlemeye göre meslek eğitimi alan, yurt dışında meslek eğitimi alan kişilerin e, oturum türleri on sekiz A ile nitelikli bir şekilde sayıldı. Yani nitelikli işçi olarak sayılmakta kanuna göre. Eğer bu kişiler mavi kart limitleri içerisinde bir iş sözleşmesi teklifi alırlarsa mavi kartlı olarak da Almanya'ya gelebilirler ve mavi kart vizesini alabilirler. Mavi kartla eş ve çocuklar, on sekiz yaş altı çocuklar hızlıca gelebilmekteydi. Bunu birçoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Ancak yeni düzenleme ile beraber başvurucunun anne babası, hatta eşinin anne babası dahil Almanya'ya mavi kartla gelebilmektedir. Eğer ki siz de mavi kartla ilgili işvereninizi buldunuz veya işveren bulma aşamasındasınız veya işvereniniz süreci ilerletme konusunda çekinceler yaşıyor. Siz de bizimle iletişime geçerek, Avrupa Göç'le iletişime geçerek bu konuda yardım talep edebilirsiniz. Biz birçok kişiye bu konuda danışmanlık hizmeti sağlayıp süreçlerinin olumlu sonuçlanmasında destek sağladık. Eğer ki siz de sürecinizi hızlandırmak, profesyonel bir destek almak isterseniz ekibimizle iletişime geçip destek sağlayabiliriz size. İyi günler dilerim.